Elinle çıkardın değil mi sen onu?
Bu kestanenin dişi.
Şu mu? Sinekler yüzünden başımıza ne geldi? Bu ne abi?
Deniz gülü.
Büyük ihtimalle bu mor olacak, bu da yeşil.
Abi bir dişleri var.
Balığı paramparça etmiş orada.
Her yer sinek.
Neredeyse tırnağımı koparacak.
Benlik bir şey değilmiş.
Kıpkırmızı olması lazım.
Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine efsane bir gün geçireceğiz. Dolu dolu bir gün geçireceğiz. Şimdi birazdan kahvaltı yaptıktan sonra dışarı çıkıp biraz kestane arayacağız. Bu kestaneyle ne yapacağımızı göstereceğim size. Bugün misafirlerim var. Bu misafirleri çok seveceksiniz. Müthiş yemekler yapacağız. Akşam tavuk gömme yapacağız. Bugüne dair çok detay vermek istemiyorum. Sadece izleyelim ve görelim neler olacağını. Var mı bir şey?
Ahtapot kayalıkları çok sever. Saklanma yeridir, yuvalanma yeridir.
Eliyle kestane toplayan da.
Tutmasını bilirsen.
Elinle çıkardın değil mi sen onu? Bunu peki çiğ mi yiyorsun? Kırıp yiyeceksin.
Evet. Birazdan küçük çıkar ama yine tadını alır. Balık balık, çiğ balık gibi duruyor.
Bak şu taşın üstünde çok var abi.
Ama iri değil.
İri değiller, evet. Sana hiçbir şey vermeden seni bir gün adada bıraksak sadece çakmakla.
Bana hiçbir şey vermeden Cudi Dağı'nda ben 18 yıl yaşadım.
Bu askerlik döneminde mi oluyor? Ne yediniz? Yılan.
Tabii.
Hadi canım.
Tarla faresi yedim.
Yılan tadı nasıl?
Yaşam. Biraz sert oluyor ama.
Nasıl açacaksın onu?
Bu kestanenin dişi.
Dişi mi?
Ağzı.
Hmm.
Şimdi bak. Bu ağzı. Tamam mı? Bak bunlar dişleri.
Aa.
Normal insan dişi gibi gördüğün gibi.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Gel. İçindeki havyarını görüyor musun? Şu kırmızı kırmızı olanlar havyar.
Küçük küçük.
Evet. Ama tabii bu çok küçük olduğu için
Az var değil mi?
bundan bir şey çıkmıyor. Hep eriyor.
Şu mu?
Ama tabii bundan hiçbir lezzet alamaz.
Küçük olduğu için.
Evet.
Peki buna sonra ne yapıyorsun? Görüntü çok kötü de. Tadını da bilmiyorum ben bu görüntüyle çok yiyebileceğimi sandığım bir şey değil ama. Bu bilgi de elimizde dursun ya. Yarın denizde aç kalırsak en azından kestane nasıl yenir öğrendik yani. Hadi karavana su almaya gidelim.
Su bulduk.
Evet, suyumuz bitti. Buraya geldik su doldurmaya.
Suyu bulduk.
Bayağı temiz bir suymuş. Camiden ve marketten su aldık. Ama buranın suları tuzluymuş biraz. Su bitince böyle bir yere geldik su almak için. Burada şöyle serin bir yer gördüm. Hemen bir değerlendirmek istedim bu serinliği. O su dolarken, çünkü çeşme yavaş akıyor.
Sarmaşıklar çok güzel görüntü oluşturmuş. Bakın sinekler yüzünden başımıza ne geldi. Çok fazla sinek var. Biz de içeride kahve yakalım dedik.
Karavanı yak.
Çay tabağının altına koyduk biraz kahveyi. Sonra yaktık. Onun ısınınca çatlayacağını hiç düşünmedim açıkçası. Şuraya bırakmıştım. Isınınca çatladı. Döküldü buraya komple közü. Bir an hemen su tuttum. Tabii yanmadı hiçbir yer. Onu kontrol edebildim ama bakın her yerde kahve şeyleri görüyor musunuz? Şimdi buraları temizliyorum. İşte buradaki sinekler bize bunları yaşattı. Ben karavanın temizliğiyle uğraşırken Özkan abi yine denizden sıra dışı bir şey çıkardı. Bu ne abi?
Deniz gülü.
Buna deniz gülü mü deniyormuş?
Evet bak ortası yarık.
Biraz yaklaştırabilir misin abi? Bunu şu anda ortası yarık. Bu
O denizin içinde kendini güvende hissedince yemek yiyeceği zaman açılır böyle.
jelibona benziyor.
Balığı kapatır, kapar kalır.
Dokun gösterseydin.
Elle bak.
Jöle.
Şöyle güvende hissettiği zaman bak.
Bu güvende hissettiği zaman açılıyor. Şu anda güvende hissetmediği için.
Kapatıyor kendini.
Vay be, deniz gülü de gördük burada.
Kestaneleri de göster.
Bak kestanelerin sonu bu.
Başka neler yapacağız? Aa,
Kurutacağız dediğimiz kestaneler bu hale geliyor.
bu bizim kuruttuğumuz kestaneler mi bu hale geldi? Özkan abi bunlara biraz zeytinyağı sıkıp kurumaya aldı. Bilmiyorum hiç gördünüz mü? Videoda denk geldi mi? Bakın ne kadar güzel bir şey olmuş ya.
Bunlar iyice kuruduktan sonra mor ya da yeşil oluyor. Büyük ihtimalle bu mor olacak, bu da yeşil.
Hadi canım. Çok güzel olmuş ya. Demek ki böyle süs eşyası yapmak için değermiş onunla uğraşmaya.
Şnorkelle gözlük olsaydı deniz yıldızı da çıkaracaktık.
Ne yapacaktınız? Özkan abi her yolu deniyor sinekleri kaçırmak için. Şimdi de ne abi bu?
Şimdi ot.
Ot. Şimdi de ot yakıyoruz. Sinekler gitsin diye halımızı yaktık. Gitti her şey.
Bu senin kahven mi hayatım?
Evet.
Ama ne yaparsak yapalım bu sinekler gitmiyor. Peki bundan sonra ne yapacağız?
Lavanta yağı.
Var aslında kesin çözümü.
Bu da ne?
İspirto.
Kesin çözüm varmış.
Birazcık mazot.
Mazot. Ne yapacağız mazotu?
Şöyle bir damla damla döktün mü mazot kokusuna bir daha 3 gün 4 gün gelemezler.
Gelmiyor. Gel bakalım.
Onun kaçarı yok.
Ya bu bir şeyler yapamaz mı sineklere?
Lady de delirdi.
<laughs> Bence o da delirdi.
Isırıyor.
Bu olmazsa lavanta yağını deneyeceğiz. O da olmazsa arabadan Abi sen bir şunu dene de bakalım ne olacak.
Alıp gideceğiz. Kalçamdan ısırdı.
Bir de gerçekten ısırdığı yeri acıtıyorlar ya. Böyle bir sinek olamaz. Sakın gelmeyin yazacağım abi bu videoya.
Nice.
O daha sönmez. <laughs> Sönsün duman yapsın diyordun değil mi sen?
Çabuk tutuştu.
<laughs> Beklediğimiz gibi olmadı. Olsun abi, senin çaban yeter. Devam edelim her yol denemeye.
Şefin tabağı. Mantar ne yapılırmış?
Ne yapılırmış abi?
Soyulurmuş. Yıkanır mıymış?
Yıkanmazmış. Şefimizin mantarı da geldi.
Olmuş mu?
Güzel yapmış mı?
Harika.
Vallahi.
Efsane.
Hadi yiyelim o zaman. Buradaki arkadaşlar sepet attılar gece denize. Bir şeyler çıktı ama bir bakalım ne tutmuşlar. Yemez mi?
Öyle mi diyorsun? Abi bir dişleri var. Melih. Çıkaramadım da oradan.
İşte bu
Şunu bir çıkarabilir miyiz şurada?
Levrek gibi bir şey var. Yarısını yemiş levrek.
Çıkaralım mı ya da?
Koca balığın yarısını yemiş şimdi.
Mürenmiş. Kaç tane var ya?
Baksana balığı nasıl parçalamış şimdi.
Dur bir video çekelim bir dakika. Bak kocaman ya.
Bak balığı paramparça etmiş orada. 1 metre falan mı? Ne kadar bu?
Abi.
Evet aşkım, denize götür ki çıksın.
Oha. Bak bak bak.
Oha. Oha. Oha.
Eyvah. O neydi öyle?
Lan yatağımı da patlatma.
Abi oradaki insanları ısırmasın da.
Yok ya. O kaçar hemen.
Çok büyükmüş ya.
Koş koş.
Hı, gitti.
Bak şunun büyüklüğüne bak.
Gidiyor, koş koş.
Şu an hemen her an saldırabilir bak. Bize saldırmaya çalışıyor.
Şimdi uyudu.
Bu bayağı büyük ya.
Sabah güzel.
Saldırdı az önce. Heh.
Güle güle.
Bak bu kadar sıra dışı şey görüyoruz, yaşıyoruz bugün. Şu sinekler bir rahat vermedi bize ya. Neyse yemeğe devam edelim. Hala her yerde sinekler var. Böyle bir sürü yol denedik ama yok, sineklerden kurtulamıyorsunuz burada. Bakın sabah dökülen kahve sonrası yanan halımız bu şekilde. Çok fazla yanmadı. Biraz hızlı davrandığım için. Yani şuraları görüyorsunuzdur böyle. Allah girdi mi? Nereden? Ya sinek telaşından kapıyı açarken koşarak inip çıkıyoruz ya. Denizi çok güzel, ortamı güzel gerçekten. Ama o kadar fazla sinek var ki burada durmanıza, burada keyif almanıza izin vermiyorlar. Ben sinekle yapamam diyorsanız burada duramazsınız, açık söyleyeyim. Her yer sinek. Yani her yolu denedik, yok gitmiyorlar. Biz elimizden geldiği kadar kamp yerimizi tabii keyifli hale getirmeye çalışıyoruz ama o kadar fazla sinek olunca bazen insanın keyfi de kaçıyor açıkçası. Sen yine geldin mi? Ne oldu? Başka bir yerde yapamadın değil mi? Gidip dönüp dolaşıp bana geliyor. Ya. Susadı mı acaba? Su verelim mi?
Ama gerçekten.
Hadi su verelim. Denizden nasıl içsin köpek? Bakın yine farklı bir müren yakalandı burada. Bu da çok büyük.
Kayalık ya, kayalıkta yaşar biraz.
Benziyor ama gerçekten bu da çok büyük. Tehlikeli bir şeye de benziyor ya. Bakın. Şu an inanır mısınız bilmiyorum ama bu şeyi ısırmaya ve yırtmaya çalışıyor. Bu bölgede belli ki çok fazla müren var. Açmışsınız. En büyük misafirimiz.
En oynak misafirimiz geldi. <laughs>
Bakın bunlar tuttuğumuz balıklar. Bunlar da balıkların havyarı. Özkan abi ayırmış bunları. Abi bunları nasıl yiyeceğiz şimdi?
Bunları unlayıp kızartacağız.
Ha, bunları da kızartıp yiyoruz. Şunları bir daha göstereyim.
Kızartmadan da yiyebilirsin bunları. Bunlar havyar çünkü.
Sen bunları çiğ şekilde de yiyor musun normalde peki? <laughs> Nasıl tadı?
Balık gibi.
Aralarında hala bunlardan var mı? Bir tanesini göstersen bize nereden çıkardığını.
Al işte bu. Geliyor.
Tamam. Hem tavuk yapacağız hem balık yapacağız. Balığımız vardı aslında da sayımız biraz fazla olduğu için bu balık yetmeyebilir diye bir de tavuk aldık.
Şimdi bunu böyle alıyorsun. Yüzgeçlerini.
Tamam.
Bak bu havyarı. Bu buraya.
Tam nereden çıktı o? Midesinden çıktı. Peki sadece bu melanur dediğimiz balığın içinde mi?
Bunlar dişi. Hayır. Dişi olduğu için yumurtaları onlar. Erkeklerde olmaz ama dişilerde yumurtlama zamanıymış zaten.
Ya böyle bugünkü şeylerde çok midem alabilecek şeyler mi bilmiyorum ama çok görüntüsü güzel ve merak ettiğim şeyler bunlar Özkan abi.
Yani bir parça limon getirip bir tanesini sıkıp yiyebilirsin. Çok da beğeneceğini zannediyorum.
Limon sıkıp yiyeceğiz birazdan. Tamam, ben bunu bir denemek istiyorum. Küçük bir parça da olsa deneyeceğim ama.
Çiğ çiğ.
Bu ne abi? Nerede buldun bunu?
Canlı elimi ısırıyor şu anda. Farkında değil misin?
Oha! Tırnağa bakın bakın nasıl ısırıyor. Abi acımıyor mu peki?
Acıyor.
Kocaman. Abi bırak ya onu. Vallahi büyükmüş baya. Ben limon almaya giderken Özkan abi bunu tutmuş.
Şu anda neredeyse tırnağımı koparacak.
Abi o nasıl olacak? Nasıl kurtaracağız onu?
Bunu kurtarmakta bir şey yok.
<laughs>
Bak.
Kesti mi? Neyse şimdi heyecanlı yere geldik.
Kayanın altında.
Bakın burada havyarlarımız. Bu da bizim limonumuz.
İstiyorsan sana bunun kıskacını kırayım.
Şu limonu yanına koyar mısın?
Tuzla birlikte deneyelim. Ne yapacağız abi?
Limonu yanına koyar mısın?
Kıskacını kırayım hediye olarak sakla kendinde.
Limonu yanına koy. Ha,
Yok yok. Bırakalım büyüsün.
Gene yaşar.
Bırakalım büyüsün abi. Yapma yapma. Yapma vallahi üzülürüm yapma. Kırdı ya.
Hadi git sen.
Vallahi üzüldüm ya. E şimdi tek bacakta nasıl olacak o?
Al. Fark etmez onlar için.
Böyle bir anı. Ben çok üzüldüm ama neyse.
Doğa, doğa.
Böyle bir anı elimiz.
Ama ben de üzüldüm. Ne gerek var?
Vallahi üzüldüm. Çok üzüldüm ya. Hadi. Deneyeceğiz şimdi. Sen de deneyecek misin?
Limon sıkacaksın, yiyeceksin. Bir şey yok bunda.
Bak çok küçük bir şey deneyeceğim. Limon sıkıyoruz.
Evet, atıyorsun ağzına.
Bir de biraz tuz. Abi ben kusarım filan.
Onur ya.
Şu bıçağı alabilir miyim? <laughs> Keseyim.
Oğlum ağzında erir gider o.
Abi vallahi kusarım.
Ne kusacaksın, manyak mısın sen?
Siz bunu hangi balığın içinden buldunuz ya?
Melanur.
Çiğneyecek miyim?
Dişiymiş hep melanurlar.
Yutayım mı çiğneyim mi?
Ağzına alınca anlıyorsun ne yapacağını.
Oğlum bak böyle. Bak.
Oğlum
Kusacak şimdi.
Oğlum biz çiğ yiyoruz lan bunu.
Kokuyor ya bunun. Bu ne?
Balık kokuyor oğlum. Pişmemiş balık kokuyor. Ne var bunda?
Çiğ balık benlik bir şey değilmiş. Yemin ederim 5 dakikadır kusmamak için zor tutuyorum kendimi. Bak tadı güzel. Alışsam belki. Şöyle Özkan abi, bunu limonda ve tuzda biraz bekletsek, biraz pişse
Geç oğlum onu, geç geç.
ben yerim öyle ama böyle.
Geç. Öyle öyle olmaz. Öyle herkes yer.
Bu balık hayatımda yediğim en ilginç balıktı. Eti o kadar sert ki. Yani bunu size nasıl tarif edebilirim biliyor musunuz? Tavuk etiyle dana eti arasındaki farkı biliyorsunuz, sertlik farkını. Bu da normal bir balığın dana eti sertliğinde yani. Ama Özkan abiye sorduk bunu, diyor ki önce bunu haşlamanız gerekiyor, sonra kızartmanız gerekiyor. Doğru mu abi?
Evet.
Eğer böyle yapsak daha yumuşak olabilirmiş. Bu balık böyle bir balık. Bunun dışında birkaç çeşit balığımız var. Havyarı denedik. Halimizi gördünüz zaten. Kusmamak için hala kendimi zor tutuyorum. Ama alışacağım. Ben şimdi burayı ayarladım, tamam mı?
Evet.
Sen tavuğu ayarla, sosla. Ben bunun ateşini yakmaya başlayacağım ama ne kadar kömür koyacağımı bilmiyorum. İlk defa yapıldığı için.
Hepsini koyacağız. Hepsini anca yeter.
Ha, tamam o zaman.
1,5 saat kadar pişmesi gerekiyor.
Sistem olmuş değil mi? Şey için uygun.
Tabii tabii olmuş olmuş, on numara. Sıkıntı yok.
Burada yakacağım ateşi. Şunu da tamamen dökeceğim. Artık ateşle de ilgilenirsin o kısımla da.
Aynen.
Tamam. Hadi sürpriz yemek geliyor Özkan abiden.
Ateş. Atıyorum Manisa'dasın değil mi?
Evet.
Sana dedim ki ya oğlum.
Abi tavuğu sardık. Tamam.
Sosunu hazırladık.
Sosumuz hazır. Şimdi
Tavuk hazır. Yağlı kağıda sardık.
tamam.
Üstüne folyo yaptık.
Şimdi burada
Yağlı kağıdın sebebi etin folyoya yapışmaması. Folyo alüminyum olduğu için. Şimdi ateş yakacağız.
tamam.
Ateşi ben yakmayacağım tabii ki. Ben şimdi kamerayı alacağım.
Ben yakacağım.
Onur ateş yakıyor.
İlk insan.
Bakalım Onur ateş yakabiliyor mu?
Buse bir tane odun getirir misin?
Ama dün ateşi güzel yaktım bak. Onu beğendim.
Erkek milleti işte.
Abi ben bu konuda
Onu getir, bunu getir, bunu götür. Aşkım bunlar senin mi?
Ne onlar?
Kalsın.
Evet.
ateşimizi yaktık. Tavuğumuzu da bu şekilde koyduk. Çukur açıp bunu içine de koyabilirmişiz. Böyle de yapabilirmişiz. O yüzden bunu deniyoruz şu anda. Çukur açmadık. Bu şekilde ateşin üstüne koyduk. Kokuları gelmeye başladı valla. Yavaş yavaş alıyorum o kokuları. Şimdi böyle bir bakalım son hali ne olacak bunu. Birazdan ateşi üstüne de atacağız ve son halini göstereceğim size. Heyecanlı ve hazırım.
Var burada.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Vallahi güzel bir şey çıkmayabilir.
Abi ben her şeye hazırım. Yani çok pişmemiş olabilir mi?
Normalde normalde kıpkırmızı olması lazım. Oo.
Nasıl kızarmayacak abi? Daha ne kadar kızaracak bu?
Oo. Oo, sürpriz.
Evet, son halimiz bu şekilde.
Yalan söylüyor şu an. Kendisi de inanamadı. <laughs>
Bakın bu arada
Ben de inanamadım çünkü hakikaten çok kısa zamanda pişirdik.
nasıl oldu abi? Çok güzel görünüyor ya. Bir tadına bakalım şimdi artık. Eline sağlık abi.
Bundan iyisi Şam'da kayısı diyorlar bizim köyde.
Şöyle tadına bakalım, sonra yorum yapalım. Haydi bismillah, kes bakalım nasıl bir şey olacak. İçini de görelim değil mi?
Nar gibi.
Yemin ederim bu kadar güzel pişeceğini beklemiyordum.
İşte ben de beklemiyordum. <laughs> Samimi olayım mı?
Hemen
Ben de beklemiyordum.
tadına bakalım, haydi bakalım.
Üf.
Yandım ben.
Arkadaşlar özür dileyerek bunu yemeye başlıyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Biz yemeğimizi yiyelim, yorumumuzu yapacağız size inşallah.
Şimdilik. Evet, tat bakalım, beğenecek mi?
Abi çok hazırım. Çok sulu, güzel görünüyor. Şöyle özür dileyerek
Çok olduğunu zannetmiyorum ama.
yemin ederim mükemmel.
Tavuktan bu kadar kaldı. <laughs> İlk ısırıkta.
Vallahi mükemmel yapmış.
Yani 40 dakikada bu kadar acı.
Seni takdir ediyorum. Gerçekten güzel bir şefsin. Ben afiyetle yiyeceğim. Vallahi kusura bakmayın. Çok güzel olmuş. Eline sağlık Özkan abi. Ve öğrendim. Teşekkür ederim. Bunu yapacağım artık.
Afiyet olsun. Oğlum 3 gün 5 gün kamuflaj bekledin zaten. Tamam mı? 5 gün kamuflajdan sonra 3-5 günde kolyen gelsin diye bekledin.
Komutan tanımakla geçti.
Tamam mı? 5-6 gün zaten komutan mıydı, çavuş muydu, onbaşı mıydı onları karıştırdım. Tamam mı? Bir 5 gün 6 gün temel eğitim aldın. Sağa dön, sola dön. Pardon, sağa dön, sola dön. Sağa çark, sola çark. 28 gün o kadar dolu dolu yapmışsın ki maşallah. Abort nöbeti tuttun mu? Kaç saat?
2 saat.
Günde mi?
Günde.
Haftada mı?
Toplamı.
28 günde ya. Ayda işte 2 saat nöbet tutuyorum.
Ha, 28 günde 2 saat tuttun.
Şey,
Terli, bir de terlik raporu mu aldın lan?
yemin töre dolmuşluk mesafede.
Demek ki bizim kıymetimizi bilmiyorlar.
Sparta'ya geldi. O Sparta artık
Ben yemeğe devam edeyim en iyisi. Şimdi bunu deneyeceğiz hep birlikte. Kusarsam devam etmeyin. Abi hangisini deneyeyim?
Hangisini dersen hepsi pişmiş onların. Çiğ bir tane yok onun içinde.
Şunu alayım.
şu an inanılmaz keyif alacak.
Küçük alayım, küçük alayım. Şunu alayım. Tamam, hadi bismillah. Oha lan.
Ya.
Oğlum çok güzel pişmiş olan.
Bu da pişmişi.
Tamam buymuş ya. Vallahi bence yiyin. Çok güzel. Gerçekten bak.
Kimse kendi saçını kesemez.
Ya Allah aşkına. Ben şu an kimle konuşuyorum abi sen? Bu adam sen.
Arkadaşım kimse kendi saçını kesemez diyorum ya.
<laughs> Özkan abi sen ne söylersin abi?
Alsaydın bunu üzerine ört abi.
Hayat haklı.
Üstüne mi gitmeliyim abi?
Kesinlikle.
Club'da oynamayıp dişisini koruyan erkek.
Bütün karavancılar sistemini kurmuş böyle. Geceyi geçiriyorlar. Benim bugün misafirlerim olduğu için kısa bir gün geçirdik. Ama günümüz böyle geçti. Umarım keyif almışsınızdır. Bugünlük bu kadar olacak videomuz. Eğer beğendiyseniz beğenip takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Hadi babacığım gel.